Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. yedi Ekim iki bin yirmi üç günlerden cumartesi arkadaşlar. Günün ilk montajı. Arkadaşlar birazdan montajımızı da çekeceğiz. Kombimizi taktık yerine, içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Bugün Elvankent'teyiz arkadaşlar. Etimesgut tarafında. Peteklerim neden ısınmıyor? Üstü ısınıyor, altı ısınmıyor veya sıfır kombi taktırdığınızda kesinlikle ve kesinlikle yapılması gereken işlem arkadaşlar, darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yaptırmalısınız. Yaptırmazsanız iki kat doğalgaz faturası fazla ödersiniz veya otuz derecede rahatça fazlasıyla konforlu bir evde oturmak varken kırkta, ellide, altmışta kombiyi yakarsınız. Sadece üstü ısınır, altı ısınmaz. O yüzden kesinlikle dünyanın neresinde olursa olsun arkadaşlar bu peteği temizletmelisiniz bu makinayla. Yani bize yaptırmanız şart değil. Türkiye'nin, dünyanın neresinde olursa olsun sıfır kombi taktırıyorsanız kesinlikle bu temizliği yaptırın. Ankara'da bu tarz işlerde zaten kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde petek temizliği gibi bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Darbeli kompresörlü makine ile şöyle kimyasal yasak, kimyasal kombiyi bozuyor arkadaşlar. Kombinize garanti kapsam dışı oluyor. O yüzden darbeli kompresörlü makine ile temizlik yaptırmalısınız. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Çift yönlü makinamızda dediğim gibi temizlik yapılmalı. Hem kombinizin uzun yıllar kullanabilmeniz için bu içindeki tortu, çamur kombinin tüm plaka eşanjörünü tıkadığında sıcak suyunuz gelmiyor. Ana kazanı tıkadığında kaloriferleriniz ısınmıyor. Bu tesisattaki tortu, çamur filtreyi tıkadığında kombiniz devir daim yapamıyor. Onun için her türlü bu temizlik şart arkadaşlar. Dediğim gibi o kadar yani her şeye zam geldi zaten. Bir kombi taktırmak yirmi otuz bin lira olmuş. Yani eskisi değişmesi. O yüzden o kadar para verirken bu temizliği de kesinlikle yaptırın ki tesisatınız da sıfır olsun. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şu an mutfak peteğini temizliyoruz. Ses geliyor zaten, görüyorsunuz. Darbe veriyorum bir taraftan da. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar birazdan da montajımı çekeceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.